Merhaba. Bugün sizinle yeni bir video çekiyoruz arkadaşlar. Bu videomuzun adı Los Angeles Dreams, yani savaş oyunu. Biz bu savaş oyunda müzik çok sarıyor. Biz bu oyunda 30 v1 atacağız. 30 v1 atıyoruz. Kısacası 30 v1. Ama size şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu bizi yoracak. Neden yoracak? Çünkü oyun oynarken bu bildiğiniz o kare şey var ya, şu benim şuradaki fotoğrafım, görüyorsunuz. Beni şu an görüyorsunuz değil mi? İşte bu beni yoracak. Orada adamlar olabilir. Oyuncu limiti 30 tane, düşmanlar 30 tane. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi başladık abi, 30 1 atıyoruz yani kısacası. Koş koş. Değmedi lan. Yaşıyorum sağlam tek parçayı. Oğlum niye bu kadar sensitivity döngü ya? İşte ben böyle sensitivity'leri hiç sevmiyorum ya. Biz bir sensitivity ayarı yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar ben kamera hassasiyetini her şeyi tamamladım arkadaşlar. En azından öyle yazıyordu kamera hassasiyeti diye arkadaşlar. Geçen bölüm yani bu oyun oynamadık ama geçen bölüm çok iyi bir oyun oynadık. Lan oğlum kaç kişi geliyorsunuz ya? Hadi 30 kişi var. Şu an altta görüyoruz. Tam meydana yolladım bu sefer de. Yaşarım. Yok abi, arkadan ay da sıkıyor yani. Dur dur dur. Dur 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 dur. Ya hayır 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 hayır. Haksızlık, haksızlık yani abi, ben daha silah seçmemişim. Elimde silah bile yok. Silah nereden seçiliyor? Dur dur. Abisi silah yok. Dur. Şimdi ver bir silah bana. Kim var? Kim sıkıyor abi? Çatıda sıkıyormuş ya. Hayır. Hayır. Bir gün Türkiye'de bir savaş çıksa, böyle karşıma çıksanız emin olun böyle bir şey yapmam size.
Şuna bak be. Tabancayla seni öldüreceğim. Neredesin? Ver. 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 450. Şimdi gelin bakalım. Dur. Sniper. En iyisi sen. Öl be. Öl be. Hayır ya. Duvar arkası var mıdır be? Bir istediği pozisyon yok ya abi. Bu nasıl kamera hassasiyeti ya? Bu nasıl bir kamera hassasiyeti hiç anlamadım. Yok abi, arkadan mı sıkıyor? Kim sıkıyor anlamadım ki. Ya arkamızdan. Bu niye böyle bir oyun ya? Anlamadım ki, kamera hassasiyeti niye benim gibi değil? İstediğim gibi değil. Yana çekiyorum 2 saat boyunca o tarafa gidiyor, bu tarafa gidiyor ya. Oyunu lütfen gerçek güzelleştirin ya. 1, 2. Koş buraya. Tut, çık. Hızlı çık ya, hızlı çık. Sen çıkana kadar adamlar seni. Dur. Dur. Abi ben silah seçene kadar öldüm. Şu an çok sinirliyim abi. Öyle bir sinirliyim ki. Bekle ya sen de. Bekle ya. Zaten bu kameradan çok sinirliyim. Bir de üstümüze çıkıyorsunuz. Çıkın. Gelin lan. Hepiniz bir gelmeyeceksiniz ki. Hepiniz toplu geleceksiniz. Toplu kankalarsınız oğlum siz. Mermisi boşmuş. Mission complete.
No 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 no. No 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 no. Ölmüyorlar. Çava. Kanka ya öleceksin ya da öldüreceğiz. Bir gitti. Kaldı 24. Sağdan mı sıkıyorsunuz oğlum? Dibimize kadar gelmişsiniz ve kafa headshot. Bak kesin. Bak dibimdeler abi, dibimdeler yani. Adamlar, ben gelmeseydim zaten adamlar benim önüme çıkacakmış. Zaten için ben buradan nasıl kaçayım? Bir araba verin de kaçalım. Oyunda araba var. Söyle bu arada. Şu tepeye bir çıksam var ya. Of. Bir sıkmayı keser misiniz artık? Yok abi, kaç bedenen sıkıyorsunuz anlamadım ki. Bir kesin sıkmayı. Bekle. Buraya kadar kaçmayı başardım. Hiç kimse sıkamadı. Biz seni mi hayal edemedim? Görünmez ya, görünmez ya abi, sıkıyorum değmiyor hiçbir şekilde. Üstüne bile sıkıyorum değmedi ya. Hızlı. Ya değiştir işte. Zaten sinirlenecek bir şey. Görev. Bunun hakkı. Öldü. O da öldü. Bu da ölmüş olması lazım. Bir gitti. Kaldı 18. Çoğu öldü. Şu silah sesi beni çok gıcık ediyor. 2. Kaldı 15. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Sıkma, sıkmayın. Arkamdan mı biri sıktı yoksa bana mı öyle geldi? O bir mermimiz tek kalmış. Bakalım neredesiniz? Keskin nişancıyla sıkmak lazım. Onun kafasına headshot atmak imkansız. Yaşadığım bu sıkıntıdan iki kişi aldım lan. Çok iyi aldım. Buradan girebilsek. Yan yan girmiş işte. Yan yan gir. İlla buradan diyeceğiz ki çatapat zırt. Zırt Erenköy. Öldük bile. Artık sizi güldürelim arkadaşlar. Birazcık gülmeye ihtiyacınız var. Hele bak nereye gidiyoruz. Adamlar herkes orada. Gelin lan. Zring. Biri gitti daha. 11. Kaldı 11 oğlum. Ölmedi. Ha! Duvara sıkmışım lan, nasıl? Öyle bir şeyi nasıl becerdiysek. 10 meydan ilk defa bomboş ha. Kaldı 10. Hepsi arkada zaten. Derken arkadan biri selamun aleyküm. Aleyküm selam. Otur. Kimse yok. Ver o silahı. Ver bakayım Akdo. Ver bakayım Akdo. Görünmeden koş. Zikzak çiz. Otur. Bu tarafı da temizleyelim arkadaşlar.
Burada kimse yoktur. Kaldı 8 kişi. Bu video 15 dakika sürmeyecek. 15 dakikanızı almayacak. Hadi. Yes. Bak hepsi de burada. Hepsi orada. 3 kişi orada, 5 kişi kaldı. Bir kişi orada. Biri daha gitti. Canımız dolsaydı üstüne. Aha. Nerede ki o? Ben niye göremiyorum ya? Ha, gördüm. Ölürsün böyle. Hepiniz buradasınız. Saklanmanıza gerek yok. Hayır. Hayır, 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 hayır. Kabul etmiyorum. Canım çok azdı. Canım çok azdı. Ben de öldüremedim. Bir kişi daha gitti. Şimdi kamera sıkıntımız çok büyük abi. Ben şu an kameraya bakmadığım sürece kamera bir yan kayıyor, bir yan kayıyor, bir yan kayıyor. Bir de bu parmak ölmüyor ki. Ölmüyor ki adam. Adama ben kaç bir mermi bir şarjör boşaltıyorum, adam ölmüyor. Yok abi. Öldü mü o adam? Ben zannetmiyorum. Ölmemiş. 4 kişi kaldı. Full odağımızı o tarafa çekeceğiz. Böyle bir kafa sıktık mı öldü adam. Mermi değiştirelim. O silahı ne acaba merak ettim. Bunlar burada yok.
Kaldı 3 kişi ya. Yani güzel bizim adımız. Arkadaşlar bir videoyu çekerken arkadaşlar ne kadar zorlandığımızı siz görüyorsunuz. Lütfen bir like'ı, bir aboneyi boş geçmeyelim ya. Yani çünkü çok zorlanıyorum video çekmekte şu an. İnanılmaz zorlanıyorum. Öbür videodan daha zor, çok zorlanıyorum. Bak hala parmak işareti var. Şu nerede? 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 Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor? Gördüm galiba. Ben full meydanda dolaşıyorum. Biraz etrafta dolaşsam. Bir de biraz şey açsak. Ah. Bir kişi daha gitti. Bir kişi eve gitti arkadaşlar. Son kaldı bir kişi. Şimdi sabah olunca ben sana gününü gösteririm. Sabah mükemmel bir yağmur. Nereden sıkıldığı bilmeyen adam. 18 dakika boyunca kayıttayız şu an. Daha çok ama siz bu videoyu başlatmadan önce arkadaşlar kaç dakika geçtiğini siz tahmin etmeyin. Bir oyun yükledim, o oyunu sevmedim. Bir de onun üzerine bir kayıt yaptım. YouTube'a yüklemeye vazgeçtim. Bu oyunu bir kere bitirdim. Kayıt yaptığımı düşünerek kayıt yapmadığımı öğrendim. Neler olmadı bu videodan önce arkadaşlar. Şu an inanılmaz sinirliyim bu yüzden. Tırman. Tırman.
Aga nerede bu adam? Havada dik duruyorum. Lan havada dik duruyorum ben. 4 dakika boyunca o adamı aramaktayız ve o adamı bulamamaktayız. Şu an her yerim ağrıyor. Nerede ya bu? Bir fikir verin arkadaşlar size. Ben bu adamı bulamazsam bu video bitmez. Bu video bitmez. Kesin bu video yani sonda kalan bir kişi. Hayır. Hayır. Çatıda, bir çatıda. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Bir kere de öldük ya. Bu ne?
Arkadaşlar, lütfen abone olun. Beğen atın. İnanılmaz sinirliyim. Konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Normalde öbür videolarımda inanılmaz gülümseyen bir adam. Şu an kendimi görmüyorum resmen. Kırıldı ya bu da. Bu da kırıldı. Bakın. Neyse. Bir şey olmaz. Yenisini alırız. Arkadaşlar. Kulaklık kırıldı cidden, şakasız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.